Hatun baby baby baby, deprem gibi salla shake shake. Arabada 5, evde 15. Hadi çıkalım kapat artık teybi. Sabah akşam bize yeni yeni party. Yeah, lazım bize zero. Hatun ne diyordu bizi tarih. Yeah, herkesi kafa pilo. Birimizin bir şahit.
Aşağıda mısın? Geldim geldim.
Başka bir çıkışım yok. Baba pimpon, bende pistol. Şş, sen de azıcık hayko. Her gün falanlar filanlar. Üstümüze şofman takımlar. Kimseye karışmam.
Ben neredesin, hazırlanım diyorum.
Sana dedim bak yardıma gidin diye bağırdım. Ben geldim kanka, iki kişi içeride, sen yoksun.
El insaf el insaf. Yavrum hatun.
Ya o köşedeydi, en köşedeydi o.
Ölüyorum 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 ölüyorum. Arkamda arkamda.
Piyasa yarısı poşet valla vo. Sanarsın sanatta.
Ölüyor, kesiyorum.
Yallah kimse görmeden yallah yallah amca gelmeden vallahi.
Bana bir alo, bana bir şey vermeniz lazım.
Bizse sahiden.
Ultra sıkıştırmış para.
Bak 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 bakıyorum çevreye hiç yok denk.
Ölüyor. Ölüyor.
Vur.
Kesiyorum.
Sonra çıkarken vur.
O ne be? Emre malı benim.
Yok sansür, her şey orijinal. Ekip iptal, kafalar hayal.
Aa gene geldi orası ya. Team olmaktan klipleyeceğim ki hepinizi.
Tamam kanka, biz ölen adamın setini alıyoruz. Sen bize team ol, hile team olmaktan klipleyeceğim diyor. Ne beyinle yaşıyorsun sen amına koyayım. Oy yattı yattı orospu.
Evet.
Yallah yallah kimse görmeden yallah yallah amca gelmeden vallah billah.
Geldim.
Bittik harbiden siz hep çakma bizse sahiden.
Hepsi ben de set.